Arkadaşlar merhaba, iyi günler. 90 gündür rafine şeker yemedim. Tabii bunun öncesindeki video çekmeyi unuttum. Daha doğrusu böyle bir niyetim yoktu. Şimdi önceki ve sonraki halini videoya koyacağım. Hepinize iyi seyirler. Benim 90 gündür yaptığım bir şeker diyeti vardı. Onu bozacağım. Fakir pastası yapacağım, bozacağım. Bitti. Şimdi dışarıya soğumaya. Şimdi 90 gündür yaptığımız diyeti bozuyoruz. Tabii ki de bu bir günlük bir bozma. Sonrasında ben bir 90 gün daha devam edeceğim. Anlandıramadığım bir mutluluk var şu anda. Bilmiyorum da. Başlayalım. El emeği göz nuru. O güzel yapmışım ha. Arada çok heyecanlıyım. Oğlum çok güzel. Şundan bakalım. Bunun bana bir şeyi var da neyse burada söylemeyeceğim. Alırken tadına bakamamıştım da. İnşallah bu bir iki saat sonra vurmaz. Evet, diyeti bozduk. Pasta yedik, yaklaşık bir 40-45 dakika civarında oldu. O ilk yerkenki mutluluk gitti. Şu anda inceden bir baş ağrısıyla böyle bir halsizlik var. Umarım artmaz ama şu anda var yani. O bir yorgunluk geldi şu anda. O 40-45 dakika önceki ağırlık yok ama yine var. Ağırlık var ama ilk yediğim ki mutluluğa da ulaşamadım yani. Yemesem daha iyiydi. Son kez pastamı yiyorum. İkinci dilimim. Daha da hiçbir şey yemedim şekerle ilgili. 90 günlük diyetime tekrardan devam edeceğim. Bir sonraki 90 günde de baklava yiyeceğim. Hedef tamamlandı. Tabi biraz değişik. Değişimlerimi şuralara şuralara falan koyacağım. Bunu da 1000. aboneye vereceğim. Niye böyle bir şey yaptın diyorsanız sebebini ben de bilmiyorum. Size tavsiye eder miyim? Değişim açısından iyi ama yapmayın oğlum böyle şeyler. Siz manyak mısınız? De abone falan olun da şunu birine vereyim ben. Video bitti. Levent burada.
Kaslarım var.
Adam kameraman ya. De bu ne?
Bu kilit sistemi. Bak.
Özel kilit sistemi.
Bak. Bak. Çok zor.
Bak şöyle yapıyorsun. Sonra bak açılmıyor.
Bak açılmıyor işte.
Bak şimdi. Böyle yapıyorsun.
Kilidi yaptık.
Aç. Ya bu kadar. Anlatabiliyor muyum?
Sen biliyorsun bu işi oğlum.
Yani.